Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ha, arkadaşlar evet Aysima yine geldi her zamanki arkadaşlara. Ee, şimdi değerli arkadaşlar bugün sizlere Diyarbakır şiş kebabı yapacağız. Şimdi Adana var, Urfa var. E, Diyarbakır yoktu. Diyarbakır'ı da ben icat ediyorum. Tamam mı Eylül? Eylül de burada. Biz Diyarbakır şiş kebap yapacağız. Kendimiz, patentimize ait. İçine koyacaklarımıza dikkat edin, deneyin. Zaten Adana ile Urfa'nın bir farkı yok. İkisi de aynı. Biri acılı, biri acısız diyorlar. Boş iş. Urfa'ya da atsan aynı Adana olur. Hepsi aynı. Ama Diyarbakır kebabı bunlardan farklı. Hem lezzet olarak hem de görsel olarak. Şimdi değerli arkadaşlar bunun için şöyle bir adet soğan. Alıyoruz soğanımızı. Bunu ince kıyım doğrayacağız. Ondan sonra bunu ne yapacağız? Suyunu sıkacağız. Direm su bırakmayacağız bunun içinde. Şimdi şöyle soğanımızı doğrayalım. Evet bakın gördüğünüz gibi soğan böyle bu şekilde incecik olacak. Aynı bizim doğradığımız, yaptığımız gibi. Bak bunu alıyorsun. Şöyle güzelce elinle suyunu sıkacaksın. Şimdi önce şöyle kasemizi getirdik. Bunun içinde yoğuracağız. Bak soğanımızı iyice bak böyle burada elimle sıkıyorum. Böyle suyunu çıkaracağız bunun iyice. Heh. Su kalmayacak içinde. Yoksa kebabımız şişte durmaz, tutmaz. Heh. Sıktık koyduk. Aha bunları da aynı şekilde. Böyle güzelce sık suyunu. Heh. Soğanın suyunu at. Bak görüyor musun ne kadar su çıktı?
İçinde.
Bir tane soğan, fazla değil. dört yüz gram kıymaya yaklaşık dört yüz gram, yarım kiloya yakın bir kıymam var. Evet. Soğanlarımızı koyduk. Şimdi sırada ne olsun? Sırada sarımsaklar var. Buna sarımsak da katacağız biz.
Hı hı.
Şimdi sırada şöyle iki adet sarımsağımız var. Bu sarımsakları şöyle alıyoruz. Şöyle bir kabımız var. İçine koyduk. Bak böyle koyduk, kapattık. Sarımsaklarımızı da şöyle bakın. İnce kıyım. Gördünüz mü? İki tane. İki diş sarımsak, fazla değil. Bunları da aha böyle kattık içine. Evet arkadaşlar bu Diyarbakır kebabımıza sırada ne var? Maydanoz. Böyle bir destenin dörtte biri kadar. Çok değil. Ha şunun içine doğrayacağız onu. Çok böyle ince kıyım ince kıyım. Kapatalım şöyle. Aha da maydanozlarımız da bakın. Böyle bu şekilde. İnce kıyım. Bunu da kattık. Şimdiye kadar ne kattık? Bir tane soğan, iki diş sarımsak, bir de bir deste maydanozun dörtte biri kadar maydanozu ince ince kıydık, koyduk içine.
Sırada yeşil biber. Bir adet çok ince kıyım. Bakın. Yeşil biber. Bunun da suyunu sıkacağız. Hafif sulanmış zaten. Bak şöyle suyunu iyice sık. Bunda su çok olur. Mesela Adana kebaba kırmızı biber, kapya biberi doğruyorlar. Adana kebaba. Biz de biz yeşil biber kullanacağız. Aha onu da kattık. Şöyle güzelce. Bayağı bir su çıktı ama. Ha. Heh. Sık koy. Evet. Şimdi sırada <laughs> iki tatlı kaşığı tuz. Siz bu tuzu kendi zevkinize göre koyun. Damak tadınıza göre. Ben iki tatlı kaşığı koydum. Aha da böyle tuzumuzu da döktük. Şimdi iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Bunu da siz duruma göre üç de yapabilirsiniz. Ben iki tatlı kaşığı koyuyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar karabiber. Bir çay kaşığı kekik. Bir çay kaşığı da kimyon. Şimdi bu Diyarbakır kebabında olmazsa olmazlar. Bunun patenti tamamen bize ait. Bak bana ait yani. Heh. Ne Adana'ya benzer ne Urfa'ya benzer. Ama Urfa ile Adana birbirine benzer yani. Bu benzemeyecek. Ondan sonra yapacağımız işlem dört yüz gram ya beş yüz gram civarı bir kıyma katacağız bunu. Yoğuracağız bunu. Evet değerli arkadaşlar bakın. Kıymam dana kıyma. Çok yağlı değil. Az orta yağlı. Ha siz dilerseniz biraz daha yağlı kıyma kullanabilirsiniz. Şimdi bakın bu koyduğum malzemelerle bunu şöyle bir on beş dakika on dakika iyice böyle birbirine karışıncaya kadar malzemeler yoğuruyorum. Sonra bunu ne yapacağım? Bunu ama dökmeden tabi bu arada. Bunu ne yapacağım? Bunu böyle bir buzdolabına atacağım. Bir üç dört saat bekleteceğim ben bunu. Heh, böyle böyle yoğur. Güzelce kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam. Evet arkadaşlar bakın. Kıymayı iyice bir on dakika on beş dakika yoğurdum. Bakın böyle şu kıvama getirdim. Şimdi bunu güzelce streç filmle kaplayacağım. Dolapta beş altı saat bekleteceğim. Ondan sonra şişlere saplayacağız bunu. Ee, ahşap şişlerden aldım. Çöp şişler var onun kalınlarından. Onlara şiş diyeceğim. Yani onlara yapacağım. Fırında iki yüz derecede pişireceğiz. Urfa'sı var, Adana'sı varsa bunun Diyarbakır'ı da olmalı. Aha Diyarbakır'ı da bu. İçinin malzemeler bu. Kebapçılar bunu iyice izlesin. Bunu yapsınlar, sunsunlar. on numara beş yıldız lezzet olur. Kimse ne Adana yer ne Urfa yer. Ha buna dileyen acı da katar. Acı katarsın, Diyarbakır acılı kebap olur. Acı katmazsın, tatlı kebap olur.
Şey sizde. Zevk sizde. Şimdi ben bunu streç filmle kaplayayım. Evet, güzelce bakın, gördüğünüz gibi hava almayacak şekilde streç filmle kapladım. Akşam yemeğine. Şimdi saat şu anda kaç? Saat, saat şu anda iki. Ben bunu saat altıda şu almış olduğum bakın şu şişlere, Adana kebaplık tabi bunlar. Urfa kebaplık. Şimdi Diyarbakır kebaplık şiş oldu. Bunlara saplayacağız hep beraber. Şimdi ben bu şişleri de yıkayacağım. Ee, güzelce onlar da kurusun. Dediğim gibi ben bunu şimdi en az dört saat buzdolabında bekleteceğim. Ee, şişe saplarken görüşürüz tekrar. Evet arkadaşlar. Şimdi büyük an geldi. Bakın şöyle gördüğünüz gibi fırında bu kıymamız, Diyarbakır kebabımız yaklaşık dört beş saat yattı. Saat şu anda yedi. Saat iki gibi attım bunu. beş saat. Şimdi bunları almış olduğum şu şişlere saplayacağız. Bakın ben bunu ilk defa yapacağım. Hani bu ustalar var ya, Adana kebabı saplayamazsınız, yok kebap saplayamazsınız, bu bir meslektir falan diyorlar ya. Evet meslektir, katılıyorum ama yani bunu da bulunmaz Bursa kumaşı değil yani hiç kimse. Herkes de saplar bunu. Şimdi öncelikle bak şöyle bir yumurta boyutundan biraz büyük elimize alıyoruz. Bu arada su da koyacağız yanımıza. Onu koyalım önce. Elimizi batıracağız. Evet bakın şöyle bir kaseye su koydum. Elimi şöyle batırdım hafif. Bak. Şöyle aldım. Bunu böyle elimle şöyle biraz açtım güzelce. Gördün mü? Ondan sonra bak yapacağın iş şu. Şişi sok. Burada önemli olan şu şey tarafı. Ön tarafı. Ondan sonra şöyle bastır bastır çek. Bak ne dağılma var ne bir şey var. Görüyor musun? Geliyor. Tabi bu şişte daha güzel olur. Önemli olan bu kebapta bak şu ön taraf var ya, şu ön tarafın açılmaması. Gerisi kolay. Şöyle iyice açalım. Ha, aşağıya doğru. Ondan sonra bak hiç korkma. Şöyle elinle bak böyle böyle. Heh, kebap şekli ver.
Evet. Yok efendim. Olmazmış, yapamazmışız diye bir şey yok. Herkes yapar bunu. Yeter ki azim. Kimse anasının karnında öğrenmiyor yani bunu. Ah. Bak sana Adana kebap gibi. Bu Diyarbakır kebap ama bak. Bu Adana kebap değil. Bu Diyarbakır kebap. Bizimki farklı. Ah. Böyle böyle saplayacağız arkadaşlar. Gördün mü? Şimdi bir tane daha saplayalım. Bu ilkti. Şimdi ikinciyi saplayacağız. Tekrar elimize şöyle bir top kıymamızı aldık. Aha.
Arkadaşlar bunu kırmızı.
Evet arkadaşlar diyor bak Aysima da orada. Arkadaşlar bunu kırdılar diyor. Neyi kırdın Aysima? Evet bak kırmış. Bir şeyi kırmış Aysima. Oyuncağı kırmış. Onu söylüyor. Ha. Şöyle güzelce tarttık aldık. Aha, getir. Buradan sok. Ondan sonra şöyle aşağıya doğru. Ha böyle ufaktan ufaktan çek. Yani illa böyle şekilli olacak diye bir şey de yok yani bunda. Yeter ki dağılmasın.
Arkadaşlar bak bunu ben buldum.
Bunu böyle yaptıkça yaptıkça ustalaşırsın zamanla.
Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar mama ye. Aysim öyle diyor bak şimdi oradan.
Böyle.
Arkadaşlar ne yapsın Aysim arkadaşlar?
Böyle kullanmaya.
Evet. Aha evde olan kebap böyle olur. Heh. Şu alt kısımlara dikkat. Buralar dağılabilir. Bak. Ondan sonra parmağından aha şöyle şekil mi istiyorsun? Ver şekli.
Aa, çok güzel.
Heh, bak şöyle gördün mü? Al. Bunu da sapladık. Bu da ikinci Adana'mız. Ha. Şey Diyarbakır'ımız. Adana değil. Diyarbakır. Bu arada arkadaşlar bakın. Şöyle patates, soğan, domates hazırladım ben. Fırını da iki yüz dereceye ayarladım. Şimdi bunu kebaplardan bir on on beş yirmi dakika önce atacağım. Çünkü patatesler biraz daha geç pişer. Bu böyle içeri girsin, bir pişmeye devam etsin bunlar. Bu arada da biz bak şu ızgaramı çıkardım. Yaptığım şiş kebapları bunun üzerine dizeceğim. Bunun yağı aşağıda o patates ve domatesin üzerine akacak. Güzel bir lezzet olacak inşallah. Evet bunları aldık. Sapladık bunları şimdi şöyle güzelce. Heh. Bunları dizelim önce. Gel sen de. Heh. Asker gibi. Hemen bir tane daha şöyle elimizi ıslayalım. Alalım şöyle bir parça daha. Heh.
Diyarbakır kebabı, Diyarbakır kebabı ha? Urfa, Adana vardı. Yanına kardeş Diyarbakır kebabı geldi. Aha. Elin korkak alıştırma bak, böyle çek. Bir şey olmaz, dağılmaz. Dağılsa da sen yiyeceksin yani sonuçta. Bunu. Bak buralardan görüyor musun? Bak buralardan açılır bu. Ya önden ya arkadan. Hemen şöyle elinle müdahale et. Heh. Aha bu da tamam. Gördün mü? Bak. Bunu da koy. Tabi ustaları da kızmasınlar bana ha. Ben ilk defa yapıyorum. Haddimiz değil ustalara laf etmek de. Adam yapa yapa ustalaşmış. O daha rahat yapıyordur tabi haliyle. Ama biz de yapa yapa biz de ustalaşırız yani bunu. Önemli olan yapmak. Yani öğrenilmeyecek bir şey değil. Zor bir şey de değil. Elini korkak alıştırma. Yaparsın. Eylül bile yapar şimdi versem. Değil mi Eylül?
Hı hı.
Ama lezzet nasıl olacak bakalım bir Diyarbakır kebabına. Değil mi kızım? Nasıl olacak?
Güzel.
Bak şekil de verdik ha. Daha ne olsun?
Baba tadım testi yapacağız değil mi?
Tabii.
Oley.
Tadım testini Eylül yapacak.
Tadım testi daha güzel.
Heh, en güzel yeri orası zaten tadım testi. Bak. Gördün mü arkadaşlar? Ha? Bir tane daha sapladık. Hı hı, bunu da koyalım. Hemen bir tane daha saplayalım. Bakalım kaç tane çıkacak bu yarım kilo kıymadan. Evet değerli arkadaşlar, ben sizi fazla oyalamayayım. Şimdi bunların hepsini saplayayım. Ondan sonra fırına atınca görüşürüz.
Evet değerli arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi Diyarbakır kebaplarımı böyle asker gibi dizdim sıraya. iki, dört, altı, sekiz, dokuz adet çıktı bundan. dokuz şiş. Ortalama dört yüz dört yüz elli gram kıymadan. Ee, şimdi bunu iki yüz derecedeki fırına atacağım. Ee, pişecek. Ondan sonra tadıma geçeceğiz. Evde pratik. Sen ister Adana'sını yap, ister Urfa'sını yap. Bak bunlar acemilik ilk baştakiler. Ama bak gitgide bak ustalaştım bak, gördünüz mü? En sondaki kral gibi çıktı. Değil mi Eylül? Hı? Şimdi bunu güzelce iki yüz derecede ısıttım. Allah Allah, nasıl sıcak hava çıktı. Aha bak patatesleri de önceden atmıştım. Şimdi bak bu kebapları alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Şöyle tepsinin bir üstüne koydum. Bak şimdi bu böyle pişerken buradan akan yağ aşağıdaki patates ve soğanlara da lezzet verecek inşallah Allah'ın izniyle. Hadi hayırlısı bakalım. Pişmeye devam. Evet değerli arkadaşlar bakın. Kebapları şöyle şimdi hayır ters çevireceğim de.
Tamam. Sen söyle, ben geleceğim mi?
Evet, suyu akar şimdi onun ya. Şimdi hiç hiç. Şöyle ufaktan ters çevireceğim de. Ters çevirme gerek yok ki aslında bunları ya. Bak hepsini şöyle tek tek. Hiç bak dağılma yok, görüyor musunuz? Heh. Şöyle ters çevirelim. Yağı da aşağıya doğru aksın. Daha kızarmamışlar iyice üzerleri.
Karnım acıktı.
Evet arkadaşlar pişmeye devam. Evet değerli arkadaşlar. Bakın Aysima. Şimdi değerli arkadaşlar Diyarbakır kebaplarımız tamam. Bak şişten de çok güzel bir şekilde hiç dağılmadan çıktı. Eylül çıkarttırmadı şişten.
Benim de bu. Benim de.
Bak Aysima'nın da var, şişten çıkardık. Hanımkileri de çıkardık. İşte değerli arkadaşlar Diyarbakır şiş kebap bu. Urfa ve Adana'ya rakip çıktı. Nasıl Eylül tadı?
Var.
Beğendin mi? Çok lezzetli. Şimdi ben de tadacağım. Bundan sonra Aysima da yesin.
Ben de tanıyacağım. Ben de tanıyacağım.
Kimse Adana yemez herhalde değil mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar tadı ne biliyor musun?
Urfa'da yemez. Diyarbakır kebabı yer.
Köfteye benzer.
Hmm.
O sıcak.
Harbiden çok lezzetli olmuş.
Bu sıcak mı?
Aysima da yiyor. Evet değerli arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi yapacak arkadaşlar afiyet olsun. Ben dayanamıyorum.
Ben de.
Hepsini gömeceğim şimdi. Hadi bay bay. Aysima bay bay. Eylül bay bay. Kanalımıza like atıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hanım nasıl, beğendin mi sen de? Seni unuttuk ya. Afiyet olsun.
Güzel. Eline sağlık.